Edirne Belediyesi 2017 yılından beri kentin içme suyu ihtiyacının %70'ini binlik çelik borularla Kırklareli Kayalı Barajı'ndan sağlıyor. Yapılan isale hattıyla yıllık 20 milyon 500 bin metreküp içme suyunun sağlandığı Kırklareli Kayalıköy Barajı'ndan alınan içme suyu, Edirne Belediyesi içme suyu arıtma tesislerinde arıtılarak şehir merkezine dağıtılıyor. Ancak 26 Kasım Pazar günü bölgede ve kentte yaşanan yoğun yağışlar, Edirne'nin içme suyu ihtiyacının karşılandığı Kırklareli Kayalıköy Barajı'nda yoğun bir bulanıklık yaşanmasına neden oldu. Rekor seviyede yaşanan bu bulanıklığı içme suyu arıtma tesislerindeki son teknoloji sistemde arıtmada yeterli olamadı. Yetkililer sorunu çözmek için debileri düşürdü. Bu da kent merkezinde özellikle yüksek kesimlerde su kesintilerinin yaşanmasına neden oldu. Ancak rekor seviyede yaşanan bulanıklık sabotaj ihtimalini de beraberinde getirdi. Hava şartlarının düzelmesi ve bölgeye girişin imkanı hale gelmesiyle birlikte Edirne Belediyesi Su ve Kanalizasyon Müdürlüğü ekipleri kıyıdan 80-100 metre ilerisine giderek platformun üzerinde incelemelerde bulundu. Yapılan incelemelerde 1400 mm çapındaki 2 adet emiş borusunun hatlarına ve zincir sistemine zarar verildiği tespit edildi. Çelik halatların kopması nedeniyle üst seviyeden alınması gereken suyun dip seviyeden alındığı belirlendi. Sabotaj şüphesiyle Kırklareli Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulunacaklarını belirten Gürkan bölgeden canlı yayın yaptı. Belediye Başkanı Recep Gürkan daha sonra Kırklareli Cumhuriyet Başsavcılığına giderek suç duyurusunda bulundu.
Seçimler yaklaştı. Her seçim öncesi olduğu gibi. Yine üzerimizde yoğun bir saldırı, yoğun bir bombardıman var. Bunun bana yapılması umurumda bile değil. Ben Edirne halkı için bedel öderim. Partim için de bedel öderim. Ama bunu bu şekilde yaparak, bu kancaları borulardan kurtararak, borulardan çamuru emmesini sağlayarak sizin elinize ne geçti? Edirne halkının, çoluk çocuğun sağlığıyla, hayatıyla oynayarak bir siyasi çaba için buna değer mi? Bir siyasi koltuk için buna değer mi? Allah belanızı versin size. Bu namussuzluk, bu şerefsizlik, bu haysiyetsizlik, ahlaksızlık. Hadi Recep Gürkan seçimi kaybetsin diye uğraşabilirsiniz. Kaybedebilirim de. Sonuçta halkın takdiri. Ama 200 bin insanın sağlığıyla oynanır mı bunun için ya? Yani buradaki bu su alma platformunun, bu kancalar, bu borular kimin neresine batıyor? Kimi nereye rahatsız ediyor? Allah aşkına ya. Allah aşkına ya. Şimdi buradan çıkıp Kırklareli bölgesinde olduğumuz için Kırklareli Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulunacağım. Bu namussuzluğu, bu şerefsizliği yapanların yakasını bırakmayacağız. Sonuna kadar takipçisi olacağız. Burada kameralarımız da var. Kamera kayıtlarını da şimdi arkadaşlarım bakıyorlar, inceliyorlar. Hepsini inceleyeceğiz. Ve inanıyorum ki adli makamlar, kolluk makamları bu namussuzluğu Edirne halkına reva görenlere, yapanları mutlaka tespit edecekler. Ve biz de sonuna kadar bunun takipçisi olacağız. Değerli halkım, değerli Edirneliler, Bu sorunu çözmek için gece gündüz çalışıyoruz. Gece gündüz de çalışmaya devam edeceğiz. Ama bu öyle bilindiği ya da zannedildiği kadar kolay bir iş değil. Arkadaşlarım az önce bunun özel dalgıçları var. Şu anda Gürcistan'dalarmış. Onları gerekirse özel bir uçak tutup rica ettik kendilerinden buraya getireceğiz ve en kısa zamanda bu sorunu çözeceğiz.